Başkan, biz yedi altmış beşlerle bu adamların hepsini vuramayız.
Çözümlemen nedir Şemocuğum?
Yani başkan, meseleler birbirine karıştı sanki. Bizim meselemiz Cevat'la. Bu çolak arkadaş bizim fraksiyondan değil. Hangi fraksiyondansa haber verelim, gelsin başkanı kurtarsın.
Şemo Başkan doğru söylüyor. İstihbarat paylaşımı yapalım. Belki Alemdar Polat Akarsu Cevat'ı bu ilimize karşı bize verir.
Ulan istihbaratı nasıl paylaşacağız? Alemdar Polat ortada yok ki.
Başkanım biliyorsun, istihbarat teşkilatı en çok kimleri kullanır? Ya delileri ya hayat kadınlarını. Elimizde hayat kadını yok ki.
Ya gerekirse buluruz da mesele o değil Çetin'im. Bizim Vedat'ın ki beynelmilel o ajandı.
Çetin. Arabayı al. Git Deli Hüsnü'ye haber ver. Biz Şemo'yla pusudayız.
Emredersin başkanım.
Pusu demişken başkan, geceleri Vedo'yla az mı pusuya yatıyorduk be.
Lan Vedat ne zaman örgüte girdi?
Ha örgütü başkan, bu pusu örgütün pususuna mı benzer? Dostunun evinin önünde pusuya yatıyorduk. Biliyorsun bu kız ilk başta başkasının kapatmasıydı.
Ahlaksız! Nereden bileceğim lan ben? Vedat'ın çetelesini mi tutuyorum?
Neyse bir gün yine pusudayız. Vedo dedi ki, Şemo sen git, ben beş dakika konuşup gideceğim, bir şey yapmayacağım. Zaten bu da son görüşüm. Vedat, dayanamazsın. Girersin içeriye yaparsın bir şey bir şey dedim. Kimin geleceği belli olmaz, ben kapıda durayım dedim. Vedo dinler mi?
Lan Vedo dinlemez. Muro dinler mi? Yazdım. İkinci sıraya Vedo'yu yazdım. Birincisi Akarsu Cevat. İkincisi Vedo. Üç kim biliyor musun Şemo?
Kim?
Sensin Şemo. Sensin.
Patronun nerede? Cevat nerede? Köpek! Ne oldu Memati?
Şerefsiz kaçtı usta.
Ya bacağını diyorum.
Bir şey yok, sıyırdı usta.
Koş!
İyiyim. Usta bir şey yok. Kanadığına bakma.
Kanadığına bakmayacağım, neyine bakacağım Memati?
Usta sıyırdı. Demek damara denk geldi.
Bir göstermek lazım.
Hı hı.
Hüsnü abi!
Ne işin var senin burada? Yoksa Deli Murat bir delilik mi yaptı?
Hüsnü abi. Alemdar Polat'a acil ulaşmamız lazım. Akarsu Cevat Erhan'ı kaçırdı. Yakmadan engel olmak lazım.
Eyvah eyvah, eyvah eyvah, eyvah eyvah. Telefonu kapalı, kendisi firarda. Biz şimdi nasıl yapacağız da kendisine ulaşacağız? Eyvah eyvah, eyvah eyvah. Allah'ım eyvah eyvah. Oo.
Ne oluyor Hüsnü Bey?
Sormayın başımıza gelen Tuncay Bey. Telefonu kapalı, kendisi firarda. Biz nasıl yapacağız da kendisine ulaşacağız şimdi?
Siz iyice delirdiniz Hüsnü Bey. Sizi bir uzmana göstermek lazım.
Ben burada Erhan'ın hayatını kurtarmaya çalışayım. Siz bana deli deyin. Teessüf ederim.
Anlaşıldı efendim. Bütün koridorları kontrol edeceğim. Şu anda bulunduğum kat temiz. Birazdan üst kata çıkacağım. Anlaşıldı.
Ya Hüsnü Bey kardeşim saçmalamayın.
Kalbimi kırdınız Tuncay Bey.
Hüsnü Bey.
Tuncay, Tuncay.
Allah'a şükür.
Tuncay, Asu'yu çağır, Memati'nin ayağına baksın.
Hüsnü Bey koş.
Koşmadan önce durumu izah edeyim.
Ben izah ederim, sen koş. Erhan Cevat'ın elindeymiş. Murolar bulunduğu yerin yakınındalarmış şu an.
Nerede?
Usta ben de geleyim.
Memati sen bana sağlam lazımsın.